Merhabalar. İsmim Murat ÖZGÖR. Ben 36-72 aylık çocuklara hem renkleri öğretmek hem de el-göz koordinasyonunu geliştirmek amacıyla böyle bir oyuncak tasarladım. Oyunun asıl amacı çocuklarda el-göz koordinasyonunun gelişimini sağlamaktır. Bu oyuncağı yaparken mukavva kartonu, boya, yapıştırıcı, ip ve bir adet de banttan yararlandım. Şimdi nasıl oynanılacağına gelirsek, şu bandı başlangıç noktasına yerleştiriyoruz. Şurada çocuk mesela istediği herhangi bir rengi alıyor. Diyelim ki siyahı seçmek istedi. Şu siyahı alıyor, şu bandın içine yerleştiriyor düzgün bir şekilde. Sonra şu siyahı şuraya kadar getirmeli. Getirirken de tabii ki şaşmadan slalom çizerek, zikzak yaparak getirmeli bunu. Şöyle ki. Şöyle oyun böyle oluyor. Ondan sonra isterse şu renkleri de deneyebilir. Sarı, yeşil, mavi, kahverengi ve kırmızı. Bunları da deneyebilir. Tabii ki bu renkleri çoğaltabiliriz. Yani oyuncağı yaparken bu renkleri çoğaltabiliriz veya şu renkleri değiştirebiliriz. Öyle bir imkanımız da var. Oyuncağım böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.